Arkadaşlar bir video çek depolamam arkadaşlar, onu yükselttim şimdi bu üç dört tane çıktı filan, Rico filan. Arkadaşlar depolama olduğu için ama az dedi. Bakın. Bakın. İki tane yeni Rico ve Daryl görüyorsunuz. Yazık değil mi bana ya? Bakın arkadaşlar, Rico ve Daryl. Bunlar çıkmıştı. Ama e, video gitti. Depolamam az olduğu için. Hadi görüşürüz. Bay bay.